Mesaj atıp.
Türkiye'yi yasa boğan altı Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli depremlerin hemen ardından ekipler arama kurtarma çalışması yürütürken bölge için yardım ve destek çağrıları yapıldı.
Gıda kolisi var.
Tiyatro oyuncusu, performans sanatçısı Ebru Atilla da İzmir'de depremzedeler için dokuz Şubat'ta açık depo gönüllülerini kurdu. Deprem bölgesine tırlarla yardım malzemesi taşıyan Atilla, kurduğu tiyatro grubuyla da depremzedelere moral oldu.
Altında yatan şeyin gündelik e, çadırlardaki...
Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı'ndan fon alan Atilla, altı Eylül'de Selçuk'ta, yedi Eylül'de Foça'da, yirmi beş Kasım'da ise Hatay'da sahneye çıktı. Açık depo gönüllülerinin altı Şubat'ta meydana gelen yıkıcı depremin ardından refleks olarak kurulmuş bir inisiyatif olduğunu dile getiren ve dokuz Şubat'ta sosyal medya hesabından yaptığı çağrı sonrası yardım toplamaya başladığını belirten Atilla, Karşıyaka ilçesinde oturduğu apartmanın garajını yardımlar için depo haline getirdiğini anlattı.
Ben oradayken açık depo gönülleri topluyor. Ben oradan talepleri yazıyorum. Buradan alıyorum. Onlar kargoluyor ya da belli S T K'ların kamyonlarına, tırlarına koyuyor. Bana ulaştırıyor. Ben dağıtıyorum. Böyle bir sistem kurmuştuk. Ama tabii ki özellikle seçime kadar bir şekilde çok hızlı çalışıyorduk. Ama sonra yardımlar kesildi. Yani kendi çevremizden, ailemizden bile. Biz de e, fonlar araştırmaya başladık. Ama onlar onların da takibini yapmak, yani bunlar çok zordu. E, kimse pes etmedi ve bir tiyatro kurmuştum ben orada. Bence itici güç ve motivasyon, o şifalanma umudu oradan yükseldi. E, bazen belediyeden, e, bazen de S T K'daki arkadaşlarımızdan ve her her hafta kendi cebimizden bir şeyler koyarak e, bu süreci devam ettirdik bu aya kadar. Bir turne yaptık. Orada eğitim çadırlarında, dayanışma noktalarında oynadığımız onuncu Köyün Kahvesi oyununu Efes'e, Foça'ya getirdik. Ve kadınları bir kere bir deniz kıyısına götürdük. O bölgeden çık- çıkardık. Moral gezisi de oldu.